Herkese merhabalar. Bugün Abik Gubik'in yeni bir bölümünde karşınızdayım. Sayın e, Resul ve Mehmet arkadaşlarımdan dolayı biraz daha böyle Abik Gubik içerikleri, e, bu tarz benim yaptığım içerikler daha fazla olacak ve sonra arkadaşlar bana da katılacak. Ama şu an e, artık biraz daha benim içeriklerle e, kalmış durumdasınız. Bunu da söylemek isterim. Bugün e, aslında fazla da e, bir arada popüler olup sonradan gitmiş bir film olan, aslında bir anlamda e, bir anda ünlü olup sonradan ünlü olmamış olan bir filmden bahsedeceğim. Bu film iki sene önceki <clears throat> iki sene değil pardon üç sene önceki Overlord filmi. E, genellikle Amerika sineması ve Hollywood bu savaş filmlerini çekmeyi çok seviyor. Özellikle Almanya'ya karşı savaştaki İkinci Dünya Savaşı ile ilgili çok fazla film görmüşsünüzdür. Çoğunlukla zaten ama e, savaşın ve bilim kurgunun birlikte olduğu Wonder Woman gibi tarz filmler çok e, görünür ama gene de fazla görünmez. Overlord filmi yine de Normandiya çıkarmasından başlıyor bu hikayemiz. Amerika çıkarma yapıyordu ve bu çıkarma ne kadar çok fazla kayıp verseler de bu çıkarma başarılı oluyordu ve e, Almanya veda ediyordu dünyaya. Tarih sahnesinden siliniyordu. Burada hikayemiz aslında bir anlamda e, bu hikayemizdeki kahramanların aslında bir göreve sahip olmaları ama e, ana karakterimizin, hero'muzun, kahramanımızın biraz fazla vicdan sahibi olup şeye saldırmasından kaynaklanıyor. Bir laboratuvara saldırmasından kaynaklanıyor. Overlord filmi aslında bir grup insanın e, tam şeye karşı savaşırken çoğu yarı aslında hikayemiz şöyle. İlk başta helikopterdeler ve görevlerine doğru giderlerken orada şeyin yarısını kaybediyoruz. Geriye beş kişi falan kalıyor. Ve bu beş kişi <clears throat> filmin çoğunu anlatmayacağım. Bir e, kasabadaki görevlerine giderlerken E, ana karakterimiz şans eseri Almanların bir laboratuvar bulduğunu öğreniyor ve aslında bu laboratuvarda bir e, aşı tarzı bir şey yapıldığını öğreniyor. Ve bu şekilde e, Almanlar bir anlamda çok ileride bir daha deneriz diye düşün, başka bir daha devleti bir daha kurarız diye düşünerek bildiğin zombiye benzer bir şey insan yaratıyorlar. Zombiye benzer ama bayağı bir yaşayan bir insan yaratıyorlar. Enteresan bir şey. E, ve işte burada hikaye başlıyor. Ee, yavaş yavaş bahsetmem gerekirse bu e, filmdeki atmosfer iyi. Aslında bir savaş filmi gibi. Cidden bir kıllanıyorsun. Lan burada ne oluyor diye düşünmüyor, düşünüyorsunuz aslında. Aynı zamanda oyunculuklar iyi. Daha fazla e, oyun filmi izlediğimde fazla popüler bir popüler bir insan görmemiştim. Belki Wyatt Russell abimiz vardır ve Pilou Asbæk abimiz. Öbürlerini hatırlamıyorum fazla ünlü olan. Ya da ben hatırlamıyorum. Belki ünlülerdir. Özür dileyerekten. Ee, <clears throat> işte oyunculukların ben iyi olduğunu düşünüyorum. Bunu da söylemem gerekirse. Genel hikayeye devam edeyim. İşte bu şekilde aslında bir anda bilim kurguyla savaş filminin bir araya getirilmiş bir hali bu. Ve işte ve yani kandan kaçınmamışlar. Kan yeterince yerinde iyi yani. Giden bir savaş filminde olduğunuzu, kanın aktığını görebiliyorsunuz. Ve e, filmde aslında işte bir laboratuvar buluyorlar ve bu laboratuvarda ciddi anlamda bir işte hiç yorulmayan, bayağı bir yaşayabilen bir asker yaratmaya çalışıyorlar ki yapıyorlar. Ama şu problem var zaten. Ee, belki ileride insanlık olarak belki diyorum. Yani yüzde on, yüzde beş olasılık ama insanlık olarak belki ileride ölümsüzlüğü bulacağız. Belki de bulmayacağız. Belki ben büyük konuşuyorum. Belki de yaşamımızda çok ileri gideceğiz ama ben şuna inanıyorum ki ne kadar biz e, yaşamı ne kadar uzatırsak ya da ölümsüzlüğe ne kadar yaklaşırsak aslında bir anlamda insanlığımızla kaybedeceğiz. Vicdanımızı, irademizi, duygularımızı. Çünkü e, insanlar olarak bazı şeylerin kaybıyla bazı şeyleri anlayabiliyoruz ya aslında. Şöyle anlatmam gerekirse, Bir e, kitapta mesela ya da eğer ki fantastik seven arkadaşlar bunu anlarlar. Harry Potter'da ya da bir oyunda e, birisini kaybetmediğiniz sürece birilerinin değerini anlamıyorsunuz. Kitapta okuduğunuzda düşünüyorsunuz ve kalıyorsunuz ya öyle. Ya da bir oyun oynadığınızda çok sevdiğiniz bir karakter varsa ve saniyesinde o karakter gidiyor ya. Hiçbir şey yapamıyorsunuz bu konuda. Ama aynı zamanda hayatta bir anlamda devam etmesi gerekiyor ya. Çok enteresan bir durum ki bence ben bu konuda cidden saygı duyuyorum. Birinci Dünya Savaşı'nda ve İkinci Dünya Savaşı'nda gören askerler bunu yaşadılar. Yan yakınlarındaki <clears throat> tanımadıkları insanlarla birlikte savaştılar ve bazıları öldü. Ve bunu bu yandaki insanlar yani öldüğünü bile bile ve devam ettiler ya savaşa. Bu beni şaşırtıyor açıkçası. Çünkü bunu yapmak çok biraz e, şey istiyor. Çok fazla irade istiyor. Ben yani ben ben ben, ben bu kadar iradeye sahip bir insan değilim, hiç sanmıyorum yani. En azından onlar bu kadar bir iradeye sahiplerdi. E, dediğim gibi cidden ileride böyle bir şey olursa tabii ki bence biz insan olarak fazla e, şey bir şeye sahip olmayacağız. Çünkü mesela burada da anlatılan hikayede bir aşı buluyorlar ve bu aşı e, artık askerler çok böyle e, silahla vurup öldürülmeyeceğim noktaya geliyor. Yani öyle bir noktaya geliyor ki yani bin yıl yaşayabilecekler ama bin yıl yaşasan bile yaşamanın ne anlamı olacak ki? Her şeyi göreceksin. Kendi ailenin, kendi arkadaşlarının belki ölümünü göreceksin. Artık senin için bir çiçeğin kokusu ya da e, karın yağması, çeşitli hisler artık sana his bile gelmeyecek ki. Ne hissedebileceksin? His ne, his ne diyeceksin belki de. Bunun bence <clears throat> en güzel örneğini bir anlamda çok fazla yaşamanın şey muhabbetini Doctor Who dizisinde çok daha güzel anlatıyordu. Çünkü çok çok yani kendi çok muzipliği olsa da aslında Doctor Who karakterimizdeki doktor da bir anlamda çok fazla yaşamış ya. Ve çok fazla şey görüyorsun. Ama bazen işte çok fazla şey görmek de yani çok fazla yaşamak da bazen de bir işe yaramıyor aslında. Ee, ve bu durum insanın canını da sıkabilir ya.
Bence bir anlamda vampir olmak gibi. Yani olayın yine fantastik tarafına kaçtık ama yani çok fazla yaşamak bazı heyecanları da öldürür gibi geliyor bana. Bu kadar felsefik muhabbete dönmüşken dönelim şeyde bir bitirelim. Ve işte burada hikayemizde bir grup Amerikan askeri bir laboratuvar oluyorlar ve bu laboratuvarda bin yıl yaşayabilen askerler yaratıyorlar. Ve bu durum ana karakterimizin canını sıkıyor. Ama aslında görevleri o değil. Ama diyor ki eğer ki bunu yaparsak harbiden kahraman olarak sayılırız. Ve yapıyorlardı hikayede ve aksiyon sahneleri de çok iyi. Ve aslında sonunda görüyoruz. Patlıyor orası. Karakterimiz söylememeyi seçiyor. Söyleyebilirdi. Gerçi söylese de yani hiçbir insanın bir işine yarayacağını da düşünmüyorum. Bunu da söylemem gerekiyor. Biraz ilk defa biraz heyecanlıyım. Ama ilk defa daha çok böyle <clears throat> istediğim bir bölüm oldu. Bu inşallah umarım siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Biraz daha bir tık daha felsefe, bir tık daha kendime bu şekilde bu yaptığım bilmem kaçıncı bölüm. Ama e, ilk defa kendimi bir, bir tık daha, daha iyi ifade ettiğimi düşünüyorum en azından. Şimdi bu filme kaç puan verdiğimi şöyle söylemek isterim. Bence bana göre bu film e, yedi buçuk olabilir. E, güzel bir konsept, güzel bir güzel görsellik, güzel oyunculuklar ve e, güzel bir hikayeye sahip diyebileceklerim bunlar. Yeni Abik Gubik bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve e, ileride e, Resul ve Mehmet'le de yeni içeriklerimiz olacak. E, şu anlık e, sürprizleri bozmak istemiyorum, o yüzden bir şey söylemeyeceğim ama ileride <clears throat> yine önce bahsettiğimiz için söylüyorum. Animasyon kulübü serimiz olacak ki ilk kaynağı ileride fragmanı olan Rey ve Ejderha olması lazım. Ne olacak? Ben de e, burada animasyon eğer dizilerden konuşmaya devam edeceğim. Popüler içeriklerimize devam edecek. Bunu söylemem gerekiyor. Diyebileceklerim bunlar. Ee, yeni e, bölümlerde, yeni serilerde, Arada bir daha bir şey daha söylemek istiyorum. Kitap Kulübü serimin ikinci kitabı da gelecek ve bu kitap aslında bir sağ olsun Tarih Obası Canan abladan ilham alarak Kadınlar, Rüyalar ve Ejderhalar kitabı olacak. Bu bir tanıtım gibi olmayacak, daha çok inceleme gibi olacak. Çünkü sevdim kitabı ve daha kitabın başındayım. Ama Ursula Le Guin'in kitaplarını okumuştum ve ondan güzel bir şeyler çıkacağına inanıyorum. O nedenle e, heyecanla